İsrail savaş uçakları Hizbullah'ın kalesi niteliğindeki Dahiye'nin Burj el-Beracine, Kifaat, Şuveyfat, Hades ve Leylaki bölgelerindeki binalara altmıştan fazla saldırı gerçekleştirdi. Saldırı sırasında karargahta bulunan Hizbullah lideri Nasrallah'ın hayatını kaybettiği belirtiliyor. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki konuşması sonrası İsrail savaş uçakları Beyrut'a doğru havalandı. Bombardımana tutulan Dahiye bölgesinde büyük yıkım meydana geldi. Saldırılarda altı kişi hayatını kaybetti, doksan bir kişi yaralandı. Saldırıya ilişkin açıklamada bulunan İsrail ordusu, "Hasan Nasrallah artık dünyayı terörize edemeyecek. Hizbullah lideri ve kurucusunun yanı sıra Hizbullah'ın Güney Cephesi komutanı Ali Karçi ve diğer komutanları öldürüldü" ifadelerini kullandı. İsrail ordusunun açıklaması sonrası gözler Hizbullah'a çevrildi. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Hizbullah kaynakları "Dün akşamdan beri Nasrallah'la temas yok" dedi. Lübnan Hizbullahı Genel Sekreteri Hasan Nasrallah, otuz bir Ağustos bin dokuz yüz altmışta başkent Beyrut'ta dünyaya geldi. Lübnan'da iç savaşın başladığı bin dokuz yüz yetmiş beş yılında on beş yaşında olan Nasrallah, ailesiyle birlikte memleketi Sur kentine bağlı El Bazuriye köyüne döndü ve orada Şii Emel Hareketi'ne katıldı. Irak ve İran'daki Şii merkezlerinde Havza diye adlandırılan okullarda dini eğitim alan Nasrallah, daha sonra Lübnan'a dönerek Emel Hareketi'nin lideri Abbas Musevi'nin kurduğu okulda öğrenim gördü. İsrail'in bin dokuz yüz seksen ikide Lübnan'ı işgal etmesinden sonra Hizbullah örgütüne katıldı. Abbas Musevi'nin bin dokuz yüz doksan ikide İsrail tarafından öldürülmesinden sonra on iki Şubat bin dokuz yüz doksan ikide Hizbullah'ın genel sekreteri seçildi. Hamasetli konuşmaları ve güçlü kişiliği Arap ve İslam dünyasında kendisine popülerlik kazandıran faktörler olurken konuşmaları geniş yankı ve ilgi gördü. Ancak iki bin on birde patlak veren Suriye devriminin bastırılmasında Hizbullah'ın Beşar Esad rejiminin yanında yer almasının ardından Nasrallah bu popülerliğini büyük oranda kaybetti. Hizbullah, İran'ın desteklediği diğer silahlı hareketlerle birlikte Esad rejiminin Suriye'de devrimcilere karşı başlattığı savaşa katılmak suretiyle Suriye'nin birçok kasaba ve şehrinde katliamlar gerçekleştirerek milyonlarca Suriyelinin yerinden edilmesine katkıda bulundu. Bu da Hizbullah'a, onun yönetimine ve özellikle de Nasrallah'a ciddi eleştirilerin yöneltilmesine neden oldu.